Uyuz tedavisi nasıl yapılır? Uyuz hastalığı evde doğal yöntemlerle nasıl geçer? Toplumda görülebilen yaygın bir sağlık sorunu olan uyuz hastalığı, akar böceklerinin deri altına girmesi ve burada yumurtalarını bırakması sonucu meydana gelen bir cilt sorunu olarak adlandırılır. Bu hastalık aşırı bir şekilde kaşıntıya ve deride dökülmelere neden olur. Hayatımızı olumsuz yönde etkiler. Bu hastalık hakkında vatandaşlar bilgi sahibi olmak istiyor. Son zamanlarda artış göstermeye başlayan hastalıklardan birisi de uyuz hastalığıdır. Küçük bir akar türünün neden olduğu uyuz hastalığı, akarların deride yumurta bırakması sonucu meydana gelen bir hastalıktır. Bu rahatsızlık el, koltuk altı, karın ve parmak aralarında kaşıntıya ve dökülmelere neden olan bir cilt sorunudur. Ayrıca bu rahatsızlık bulaşıcı olmaktadır. İnsandan insana bulaşabilir. Öncelikle bir yemek kaşığı çay ağacıyla bir yemek kaşığı zeytinyağını bir kaba ilave edin. Daha sonra bu karışımları iyice karıştırın. Ardından etkilenmiş olan bölgeye günde 2 defa sürün. Bu uyuz tedavisi yöntemini 2 hafta kadar sürdürerek ciltteki böceklerden kısa sürede kurtulabilirsiniz. Fakat bu çay ağacı yağını emziren anneler ve hamileler kullanmamalıdırlar. Uyuz hastalığı bulaşıcı bir deri hastalığıdır. Bu hastalık kendi kendine geçmeyebilir. Çünkü akarlar deri diplerinde yumurta bırakır ve bu akarlar burada üremeye devam ederler. Bu sebeple uyuz tanısı konduktan sonra hekim genellikle krem ve losyonlardan oluşan bir tedavi önerir. Bu krem ve losyonlar kaşıntı şiddetinin arttığı gece saatlerinde boyundan aşağıya doğru tüm cilde uygulanması gerekiyor. Daha sonra kişi sabah uyandığı zaman duş alması gerekiyor. Yaklaşık bir hafta boyunca bu tedavi yöntemi tekrarlanır. Bu şekilde 10 gün gibi bir süre zarfında hasta iyileşmiş olur. Uyuza ne iyi gelir? Uyuza iyi gelen yöntemlerden birisi de çay ağacı yağıdır. Çay ağacı yağı antiparazitik, antibakteriyel ve antifungal özelliklere sahip bir doğal yağdır. Bu özelliklerle derinin altında yaşamını sürdüren akarların ölmesini sağlar. Öncelikle yapmanız gereken bir yemek kaşığı çay ağacı yağıyla bir yemek kaşığı zeytinyağını bir kaba ilave etmek. Daha sonra karıştırıp ilgili bölgeye sürmek. Bir diğer iyi gelen yöntem ise hemen hemen herkes tarafından bilinen bir yöntem olan sirke kullanımıdır. Beyaz sirke cildin pH dengesini değiştirir ve bu değişiklik sonucunda uyuz böceklerini öldürür. Yapmanız gereken öncelikle bir su bardağı beyaz sirke ile suyu homojen bir hale gelene kadar iyice karıştırmak. Daha sonra bu karışımı 5 dakika kadar kaşınan bölgeye tutun. Bu uyuz böceklerini tamamen yok etmek için bu uygulamayı 10-15 gün boyunca günde 3 kez tekrarlayın. Uyuz tedavisi tuz yöntemi. Kısa süre içerisinde sizi bu böceklerden kurtaracaktır. Tuzu bir su içerisinde eritip banyo yapmak uyuz tedavisine iyi gelen bir yöntemdir. Son olarak diğer bir iyi gelen yöntemse aloe vera jeli yöntemidir. Bunun için öncelikle aloe vera jelini uyuz olan bölgeye sürüp bekleyiniz. Daha sonra bu uygulamayı 10 gün gibi bir süre boyunca tekrarlayınız. Kısa süre içerisinde bu hastalıktan kurtulmuş olacaksınız.
Uyuz hastalığı evcil hayvanlardan gelen akar böceklerinin insana geçmesi sonucu meydana gelen bir rahatsızlık. Bu akarlar yaklaşık olarak genellikle 4 ile 8 hafta arasında yaşar ve bu süre içerisinde deriye her gün yumurta ve dışkı bırakırlar. Bu durumda bir süre sonra kaşıntıya ve deride dökülmelere neden olur. Uyuz böcekleri eşyalar üzerinde 2 ile 4 gün boyunca yaşayabilir. Ayrıca giysileriniz de bir hafta süresiyle hava almayan poşet içerisinde bekletilmesi gerekir.